Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Size bahsetmek istediğim ve dikkate değer bir para kazandıracak diğer bir uygulama Hi Dollars. Arkadaşlar bunu size tanıtmamın sebebi bu Uniswap'ta şu anda listeli ve takasının gerçekleştirebiliyor olması. Biz buradan bedava bir şekilde kazanacağız. Ortaklar arasında Alibaba, Crypto.com, Bitcoin.com, Morgan Stanley gibi tanınmış firmaların desteklemesi sebebiyledir. Günlük bize 1,5 dolar değerinde Hi Dollars verecek arkadaşlar. Ama bu kazandıklarımız bir yıl boyunca kilitli kalacak. Bir yılın sonunda da bunların bir şekilde bize açılacak. Ne şekilde açılacağını söylememişler. Belki tamamıdır, belki %50'sidir, belki her ay %10'u şeklindedir. Bunun zamanı geldiği zaman hep birlikte göreceğiz. Ama şu anda günlük olarak basit sorularla Hi Dollars kazanabiliyoruz arkadaşlar. Bu sitenin linkini size vereceğim ben. Üyelik kısmından bahsedeceğim biraz size. Şurada arkadaşlar bakın, şurada dil seçeneği de var. Yabancı arkadaşlar da izleyebilir. O yüzden buradan istediğiniz dili çevirebilirsiniz. Şurada ücretsiz kaydolma var. Satın alma kısmı da burada. Biz satın almayacağız. Sadece bedava günlük toplayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size bahsetmek istediğim bir diğer önemli konu. Şurada gördüğünüz gibi burada CertiK var. Bu CertiK tokenların güvenilirliğini denetleyen bir firmadır. CoinMarketCap'ta coinlerin altında bu CertiK ibaresini görebilirsiniz. Şu an CoinMarketCap'ta zaten Hi Dollars listeli durumda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi de günden güne fiyatı artıyor. Şu anda 1.20 dolar civarında. Borsalarının da baktığınız zaman Uniswap ve PancakeSwap da var. Biz bedava kazanıyoruz. Tekrar söylüyorum. Şu an kazandıklarınızı takas edemezsiniz. Buna dikkat edin lütfen. Şimdi total supply'da 580 milyon arkadaşlar. Market cap'ı şu anda 700 milyon dolar civarında. Yani daha 2x yapmamış durumda. Buna dikkatinizi çekerim. Buradaki market hacimleri <clears throat> önemlidir arkadaşlar. Bu Hi Dollars çıkalı çok fazla bir zaman olmadı. Dediğim gibi kazanmak için hala vaktimiz var. Şimdi kaydolmak için WhatsApp ya da Telegram diyor arkadaşlar. Biz Telegram'ı kullanacağız. Buraya tıklıyoruz öncelikle. Karşımıza böyle bir ekran gelecek. Buraya telefon numaranızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Next dediğiniz zaman doğrulama için Telegram uygulamanızın içerisine kod gelecek. Tekrar söylüyorum. Telegram'a kod gelecek. Telegram'ınızı açıyorsunuz. Orada gelen kodu girmeniz lazım. Mesaj olarak telefon numaranıza gelmeyecek arkadaşlar. Burada bazı arkadaşlar yanılmış, üyeliğinde açamamışlar. Şimdi bu adımı geçtikten sonra burayı yapabilirsiniz. O yüzden burada çok fazla durmuyorum.
Karşınıza bu şekilde bir ekran gelecek arkadaşlar. Tekrar start diyeceksiniz. Start dedikten sonra dilinizi seçmenizi istiyor. Dilinizi de seçtikten sonra devam ediyoruz. Şu en tepede gördüğünüz gibi arkadaşlar diyor ki size bir nickname belirleyin diyor. Onu da belirledikten sonra devam et diyorsunuz. Sonra Claim Daily Reward kısmı geliyor arkadaşlar. Bakın şurası. Her gün bu şekilde size bu gelecek. Her 24 saatte bir burayı tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın ben ilk başlarda üye olduğumuz için bir günlük 2,5 Hi dollars veriyordu. Şu an 1'e kadar düşürdüler arkadaşlar. O yüzden geç kalmadan katılmanızı tavsiye ederim. Buraya biz para yatırmıyoruz. Bedava kazanıyoruz. Tekrar söylüyorum. Şimdi burayı tıklıyoruz. Claim Daily Reward diyelim. Bakın ben bugünlük tıkladığım için arkadaşlar bana burada ne diyor? Bana vermedi bunu. O yüzden ne yapacağım? 24 saat bekleyeceğim ve burada karşıma gelen sorulara cevap vereceğim. İşlemimiz bu kadar. Zamanı geldiğimiz zaman da buradan withdraw deyip bizi web adresine yönlendirecek. Oradan da Hi Dollars'larımızı çekebileceğiz. Evet, bir diğer önemli nokta arkadaşlar, elinde Hi Dollars tutanlar diğer kripto paralarla burada ne yapılmış? Karşılaştırılmış. Şu anda Hi Dollars'ı 1.65 milyon kişi elinde tutuyor arkadaşlar. Bakın Ethereum'u 164 milyon kişi. Adayı 2.7 milyon, Polkastar'ı 4.8 bin kişi, yani 408 bin kişi tutuyormuş. <clears throat> Uniswap'ı 257 bin kişi tutuyormuş. Şimdi bunlar önemli rakamlar. Gördüğünüz gibi Hi Dollars'ta yükselen bir değer halinde arkadaşlar. 30 saniyelik bir kayıtla 24 saatte bir bonusumuzu ne yapacağız? Alacağız. KYC gereklidir arkadaşlar. KYC doğrulama yapmanız lazım. Web üzerinde girdiğinizde arkadaşlar bu şekilde görünecek. Şu anda uygulamaları yok. Cüzdanınızı bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Ayrıca Telegram üzerinde de her gün balansınızı kontrol edebilirsiniz. Şuradan kullanıcı kısmınızdan da referans linkinizi de kullanabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Freud'le kalın.